Selam tarih meraklıları, tekrar hoş geldiniz. Bugün tarihin en tuhaf, en beklenmedik ve en acayip savaşlarına dalıyoruz. Gerçekten yaşandığına inanamayacağınız savaşlar. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. İlk olarak bin sekiz yüz elli dokuz Domuz Savaşı. Evet, doğru duydunuz. Bir domuz neredeyse İngiltere ve Amerika arasında büyük bir savaşa neden oluyordu. Sangwan Adası'nda bir İngiliz'in domuzu bir Amerikalı çiftçinin tarlasına girmiş ve ekinlerini yemiş. Çiftçi domuzu vurmuş ve olaylar hızla tırmanmış. Her iki ülke de adaya asker göndermiş ama neyse ki barışçıl bir şekilde halletmişler. Kim bilebilirdi ki bir domuz böyle bir dramaya neden olabilir? Sırada bin dokuz yüz altmış dokuz Futbol Savaşı. Futbolun sadece bir oyun olduğunu mu düşünüyorsunuz? Tekrar düşünün. Honduras ve El Salvador bir Dünya Kupası eleme maçı yüzünden savaşa tutuştu. Gerilim zaten yüksekti ama maçlar bardağı taşırdı ve dört günlük bir savaşa yol açtı. Sonunda ateşkes ilan ettiler. Ama bu, spor rekabetlerinin ne kadar şiddetli hale gelebileceğinin çarpıcı bir hatırlatıcısı. Şimdi on dördüncü yüzyılda Belçika'nın Ypres kentindeki Kedi Savaşı'na geçelim. O zamanlar insanlar kedilerin kötü ruhlarla bağlantılı olduğuna inanıyorlardı. Yıllık Kattenstoet Festivali sırasında kediler kulelerden aşağı atılırdı. Bir yıl bu büyük bir ayaklanmaya neden oldu ve gelenek sonsuza dek değişti. Bugün festival eğlenceli, kedi dostu bir etkinlik ama hepsi kedilere karşı tuhaf bir savaşla başladı. Sonra bin dokuz yüz otuz iki Deve Kuşu Savaşı var. Bu çok acayip. Avustralya'da çiftçiler deve kuşları yüzünden mahsullerini kaybediyorlardı. Bu yüzden orduyu çağırdılar. Makineli tüfeklerle donanmış askerler bu dev kuşlara karşı savaş açtılar. Ama bilin bakalım ne oldu? Deve kuşları onları alt etti ve onlardan daha hızlı koştu. Ordu yenilgiyi kabul etti. Bu da bazen doğanın üstün olduğunu kanıtladı. M Ö bin iki yüz yetmiş dörtteki Kadeş Savaşı'nı da unutmayalım. Hititler ve Mısırlılar arasındaki bu destansı çatışma bir çıkmaza girdi. Ama işte işin ilginç yanı, bilinen ilk yazılı barış anlaşmasına yol açtı.
Bu tarihi belgenin bir kopyası bugün bile Birleşmiş Milletler'de sergileniyor. Ve son olarak bin yedi yüz otuz dokuzdan bin yedi yüz kırk sekize kadar süren Jenkins'in Kulağı Savaşı. Bu savaş, bir İspanyol kaptanın İngiliz denizci Robert Jenkins'in kulağını kesmesiyle başladı. Yıllar sonra İngilizler bunu İspanya'ya savaş ilan etmek için bir bahane olarak kullandılar. Çatışma dokuz yıl sürdü ve iki taraf için de gerçek bir kazanım olmadı. Bir kulak için uzun bir mücadele ha. Tarih beklenmedik olaylarla dolu. Domuzlardan ve futboldan kulaklara ve deve kuşlarına kadar neyin savaşa yol açabileceğini asla bilemezsiniz. Sizce en ilginç savaş hangisiydi? Aşağıya yorum bırakın. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.